Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi Ilgın Gölyaka Madenocağı bölgesine yakın bir alanda yüzeyde bir takım mikro ölçekli çökme yapıları gözlemlemiştik. Bu çökme yapıları konusunda bir takım soru işaretlerini gidermek adına gelişen düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi blog takipçilerim etki tipi yapılar için 5 ana konu başlığı altında bir sınıflandırma yaptığımı hatırlayacaktır. Bu tip sınıflandırmalar kendi bilgi ve tecrübeleriniz doğrultusunda farklı açılardan ve dolayısıyla farklı alt gruplardan da meydana gelebilir. Benim ifade etmiş olduğum yapıları tekrar özetlemek gerekirse, gayzer holler, gaz emisyon kraterleri, çok eski jeolojik zamanların meteor tip aktivitelerini göz önünde bulundurduğumuzda şok dalgası etki yapıları, karstik çözünme yapıları ve man-made etkilerin sebep olduğu yerel jeolojik problemleri yansıtan yapılar şeklinde bir genel sınıflandırmayı blog paylaşımımda ifade ettiğimi takipçilerim hatırlayacaktır. Bu bölgedeki tecrübelerim ile birlikte benim alanda gözlemlediğim mikro çökme yapıları hakkında değerlendirmem en son konu başlığı altında, yani man-made etkilerin sebep olduğu yerel jeolojik problemleri yansıtan yapılar içerisinde ifade edebileceğim bir durumu yansıtmakta. Buradaki durum ise özet olarak yüzeysel satüre olan bir zonun alt zon bölgede pek çok jeolojik sahada görebileceğimiz olağan bir mikro boşluk yapı ile interferansı, yani etkileşime girmesi sonucu gelişen bir durum olarak özetlememiz mümkün. Yani herhangi bir paniğe neden olabilecek durumun söz konusu olmadığına buradan vurgu yapmaktayım. Sadece yerüstü su tankı bölgesi ve çevresinde bu hususlara dikkat edilerek gerekli çalışmaların ele alınması durumunun önemli bir noktada yer alacağını özetlememiz gerekir. Şimdilik bu kadar diyelim. Herkese iyi günler.